Plazma nedir? Maddenin dördüncü hali. Maddenin hallerini katı, sıvı ve gaz olarak sınıflandırmıştık. Şimdi maddenin dördüncü halini inceleyelim. Adını sık duymasanız da evrende maddenin en sık karşılaşılan hali plazmadır. Plazma bir gazın enerji verilerek iyonlaştırılmasıdır. Normalde atomlarda elektronlar atom çekirdeğine bağlıdırlar. Atom bir bütün halinde hareket eder. İyonlaştırmak elektronlarla atom çekirdeği arasındaki bağın koparılmasıdır. Plazmada iyonlar, elektronu koparılmış atomlar ve serbest elektronlar birbirlerinden bağımsız hareket eder. Artı yüklü iyonlarla eksi yüklü elektronların sayıları hemen hemen aynıdır. Plazma genellikle bir gazı, elektronları atom çekirdeğinden kurtulmaya yeterli enerji kazanıncaya kadar ısıtarak elde edilir. Ayrıca lazerlerle ve şiddetli elektromanyetik alanlar kullanılarak da elde edilebilir. Plazmanın özellikleri nelerdir? Yüklü parçacıklardan oluştuğu için elektrik alandan ve manyetik alandan etkilenir. Ayrıca iletkendir, elektriği iyi iletir. Oysa gazların çoğu yalıtkandır, elektriği iyi iletmez. Tıpkı gaz gibi belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Maddenin bu halinde kimyasal tepkimeler gaz halindekine göre daha hızlı gerçekleşir. Plazmadaki iyonlar ve elektronlar hareket ettikleri için manyetik alan oluşturabilirler. Manyetik alanda hapsedilebilirler. Nükleer füzyon araştırmalarında bilim insanları milyonlarca derece sıcaklıktaki plazmayı manyetik alanları kullanarak kontrol edebiliyor. Manyetik alana maruz bırakıldığında ipliksi ya da katmanlı şekiller oluşturabilir. Plazma örnekleri günlük hayatımızda çok sık görmesek de maddenin dördüncü hali çeşitli şekillerde karşımıza çıkabilir. Şimşek ve yıldırım, kutup ışıkları, neon lambalar, floresan lambalar, güneş rüzgarları, güneş patlamaları. Kaynak makinelerinin ürettiği arklar, yıldızlar, kuasarlar, nebulalar, pulsarlar. Nükleer patlamanın oluşturduğu alev topu.
Elektrik arkları. Televizyonlarda, sanayide, kesme, ergitme ve kaynak yapımında, otomobillerde. Plazmanın kökeni. Plazma kelimesi Yunanca jel ya da şekillendirilebilir malzeme anlamına gelir. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Sir William Crookes, Crookes katot ışını tüpü deneyinde gördüğü ışık yayan maddeyi ilk fark eden bilim insanı olmuştur. İngiliz fizikçi Sir J J Thomson'un katot tüpüyle yaptığı deneyler atomun artı ve eksi yüklü parçacıklardan oluştuğunu iddia eden bir atom modeli önermesini sağlamıştır. Bu terimi ilk kez bin dokuz yüz yirmi sekizde kimyacı Irving Langmuir kullanmıştır. Buluşuyla da bin dokuz yüz otuz ikide Nobel Kimya Ödülünü almıştır.